Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Ve yakışıklınız yine online. Geçen gün en son yaptığım animasyonda Shining sahnesini çizerken Stanley Kubrick'i düşündüm biraz. Çoğunuz zaten Kubrick'in nasıl bir yapıda olduğunu biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söyleyeyim, adam felaket bir dahi. Ama sinir bozucu, hatta kanser edici bir şekilde de mükemmelliyetçi bir yapıda. Ki zaten yaptığı işlerden de ne kadar mükemmel bir yapıda olduğunu da görebiliyoruz. Bu filmlerinin yapımı sürecinde Jack Nicholson'ı mesela <laughs> delirtmiş. Bir sahneyi yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli kere tekrara aldırmış. Normal kafayla baktığınızda saçma sapan şeyleri çok kafaya takabiliyormuş. Hatta Shining'de bir merdivenden düşme sahnesi var. Onu bile birkaç kere tekrarlatmış. E, haliyle adam çıldırmaya başlamış. Diğer projelerinde de böyle. Genellikle onunla çalışan insanlar o projeden sonra ondan biraz nefret etmeye <laughs> başlıyor. Normaldir. Çünkü yaptığı iş mükemmel ama onunla çalışmakta katlanılmaz seviyede. Bugünkü konumuz da bunun üzerine olsun dedim. Mükemmele ulaşmak için Kubrick gibi bir insanın komutası altına girer miydiniz? Onunla birlikte çalışır mıydınız? Bu sadece oyunculuk da değil. Diyelim ki bir plaza çalışanısınız, bir bankacısınız mesela. Sizden müdürünüz mükemmellik istiyor. Ama karşılığında da yeri geldiğinde aynı raporu yirmi kere otuz kere, hatta Kubrick gibi diyelim dört yüz elli kere hazırlamanızı istiyor. Büyük ihtimal onunla çalıştıktan sonra kafanız bayağı bir gidecek. Jack Nicholson zaten çıldırdı herif yani, o da hafiften sıyırdı onunla çalıştıktan sonra. Ama mesleğinizin de Jack Nicholson'ı olacaksınız. Bankada diyelim ki bölge müdürü oldunuz ya da alanınızın çok örnek teşkil eden bir insanına döndünüz. Başka hangi örneklerden verebiliriz? Diyelim ki sporla ilgileniyorsunuz ve size koç ya da teknik direktör artık neyse Kubrick gibi bir adam çıktı. Psikopatın teki çıktı. Ama bunun sonucunda Ronaldo olacaksınız ya da LeBron James olacaksınız. Buna katlanır mısınız? Ben kendi açımdan düşününce biraz tribe giriyorum. Büyük ihtimal ben katlanamazdım. Her ne kadar mükemmel bir iş çıkacağını <laughs> bilsem de sonunda sikerler lan deyip kavga ederdim oradan. Ya da böyle ağlaya ağlaya giderdim büyük ihtimal. Ama yine de bir süre katlanırdım diye düşünüyorum. Çizerlik bazından çok ele alamam ama yine de oradan ele alalım. Siz sonuçta beni daha çok çizer olarak tanıyorsunuz. Dünya çapında tanınan, böyle pop art şekliyle değil, ciddi anlamda böyle kaliteli bir işe dönüşecek bir ressam olacağım ama karşılığında da sıyıracağım. Sanırım çok da beceremem gibime geliyor bunu. Şunu düşünüyorum ben bu konuda genelde. Mesela son zamanlarda animasyon yaparken böyle elim çok varmamaya başlıyor. Niye? Tamam, animasyonlarım gitgide kalitelileşti ama artık yapım aşamasından keyif alamıyorum. Ama bu tabii ki o yapım aşamasının sıkıcılığından ziyade biraz da kitlenin hala hedeflediğim kitleye ulaşamamasından kaynaklı. Yani sayıya değil de kişilerin yaş profiline. E haliyle yaptığım süreç Benim için biraz böyle sıkıcı olmaya başladı. Günde mesela yirmi tane sahne, yirmi beş tane sahne çizebilirim istesem. Ama yeri geliyor bir bölümde yirmi beş tane sahne anca çizmiş oluyorum. Çünkü yapım sürecinden artık o kadar da keyif alamamaya başladım. Sanırım benim için ortaya iyi bir şey çıkartmaktansa yapım aşamasında aldığım keyif çok daha önemli. Sonuçta çıkarttığın şeyin hazzını belli bir süre duyuyorsun. Ama onu yaparken ki süre çok daha uzun olabiliyor ondan. Sanırım katlanamazdım galiba ya. Bir de bu Kubrick'in olayı mobbinge giriyor mu acaba? İşvereninizin sizden yapabileceğinizin en iyisini çıkartmak için gerçekten delirtircesine çalıştırmak. Bu mobbing olur mu acaba? Bununla ilgili dava açılabilir mi? Tabii Jack Nicholson açmaz ama. Ya da bundan şikayet edilebilir mi? Ucu ucunaymış gibi bir olay ya. Sonuçta hani yapamayacağım bir şeyi istemiyor. Durduk yere hakaret etmiyor. Senden sadece işini daha iyi yapmanı istiyor. Ama bir yandan da bu aşama sana biraz işkence olarak geliyor. Sanırım bu mobbinge giriyor gibi ya. Bilmiyorum. Hiç mobbinge... Mobbing galiba ya bu. Neyse, bu bölümde bunun hakkında biraz kısa bir konuşma yapayım dedim. Ya farklı konular üzerine konuşmak istiyorum da mesela bu konu üzerine on beş dakika konuşamam. Haliyle böyle biraz lafı gevelemişimdir büyük ihtimal. Gevelediysem kusura bakmayın ama konuşmak istedim. Siz Kubrick gibi bir yönetmenle çalışmak ister miydiniz? Kubrick gibi bir işverenle ya da patronla çalışmak ister miydiniz? Bunun cevabını bekliyorum. Öpüyorum hepinizi.